Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle kanser eden bir bugo yaşandı. Benim iki tane maçımda da Görkem de var yanımda. Görkem'de yaşanmamış. Bunu sizle paylaşacağım ve sizde de oldu mu yorumlarınızı bekleyeceğim. Arkadaşlar şöyle bir bug yaşadım bugün son iki maçımda. Ondan sonra girmeye korktum açıkçası. Hani öyle ufak tefek bir bug değil. Şöyle göstereyim. Şu son iki maçımda maçlarına geleyim. Arkadaşlar sizde de yaşandıysa yazın. Ben bu videoyu hani haberiniz olsun diye, rekabetçi gireceksiniz, rank falan atlayacaksanız haberiniz olsun diye çekiyorum. Çünkü yapmanız gereken şeyler var bu bug'u yaşarsanız. Ya da hani dediğim gibi adını siz söyleyin. Hani siz de sadece bende mi oluyor diyeceğim de hani benim oyunlarımda mı oluyor sadece? Çünkü Görkem yaşamamış. Siz de yaşadıysanız bugün içerisinde bana yazabilirsiniz. Bugün bu iki maçımda birinde hani kolay, bu iki maçta da zorlanmadan yendiğimiz için ben çok sorun yaşamadım. Ama hani 14'e 14 ya da mesela 15'e 14 ya da kritik durumlarda bu bug'ın yaşanması bayağı sıkıntı. Nasıl olduğunu hemen size anlatacağım. Normal oyunda oynuyorsunuz ya arkadaşlar. Görüntü bir anda donuyor. Siz WASD'ye bastığınızda normal oyunda hareket ediyorsunuz. Oyundan gelen sesleri duyuyorsunuz. Silah sesleri falan gelmiyor. Mikrofon seslerini duyuyorsunuz. Ama oyunda herhangi bir şekilde hareket edemiyorsunuz. Böyle bir durum olduğunda hani sunucudan çıkıp tekrar yeniden bağlanmak falan işe yaramıyor. Oyunu tamamen sıfırdan kapatıp tekrar açmanız gerekiyor ve o roundunuz boşa gidiyor. Ben işte bu şeylerde ve bu sadece bir kişide olmuyor. Bizim takımda hani şöyle iki tane hep aynı arkadaşlarla girdim gördüğünüz gibi. Hani benzer arkadaşlarla. Bizim hani takımda 3 kişi, karşı takımda 2 kişi. Bunda da aynı şekilde bizim takımda 3 kişi, karşı takımda 2 kişi aynı anda aynı bug'u yaşadı. Oyunu kapatıp açıp girdik. Yani oyuna girdiğimizde takımlarda botlar falan vardı. Herkes oyuna ne oldu falan dedi. Oyunda kalan arkadaşlarda da ping oluştu hani. Adamların pingi 150-200'lere kadar çıktı. Dona dona oynadılar. Bu oyundan kaynaklı bir sorun mu yoksa oyuncuların oyunun açığını kullanarak yaptıkları bir sorun mu bilmiyorum. Hani belki bugün olur, düzelir, belki şu an düzelmiştir. Ama yine de haberiniz olsun, böyle bir bug yaşandığında oyunu tamamen kapatıp açmanız gerekiyor oyununuz donduğunda. Hani dediğim gibi böyle bir şey yaşadıysanız bugün bunu yorum olarak paylaşabilirsiniz benimle. Çünkü ben sadece kendim, hani benim bilgisayarımda bir sorun olsa benim takımımdaki insanları niye atsın ya da benim bulunduğum sunucuda niye ping olsun? Hadi diyelim ki sunucuya DDoS attılar, bir maçta olur bu. İki maçta da maçın ortalarında, hani hep tam ortalarına doğru oldu bu iki olay. Hani sizde de yaşadıysanız yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Sence nasıl bir bug Görkem?
Ya ben şöyle düşünmüştüm.
Hı.
İlk başta DDoS sandım ama iki maça da denk gelmez yani.
Abi iki maçta da hep aynı zamanlarda ve hani DDoS ya. 2-3 kişinin oyunu donuyor böyle bak. Mikrofon seslerini duyuyorsun mesela. Adamların pingi giren adamlar diyor ki abi ping girdi ne oldu diyor.
Aynen.
Duyuyorsun. Sen mic basıyorsun, cevap vermiyorlar. Oyunu kapatıp açıyorsun geliyorsun. Abi sizi niye oyundan attı diye soruyorlar.
Ya şöyle Nasıl diyeyim yani DDoS atsalar olmaz.
Anladın mı?
İki maç sonuçta.
Yani aynen. Ve oyunun donuyor. Hani bildiğin böyle görüntü donuyor. Sen WASD'ye bassan bile hareket edebiliyorsun, tamam mı?
Ama şey geldi.
Sunucuda hayvan gibi ping oluyor. Sadece mikrofon seslerini duyabiliyorsun. Silah sesidir, odur budur duyamıyorsun.
Ya bazı maçlarda bende şöyle yaşandı. Kötü bir sunucuya gelirsin. Pingin çok yüksek olur ama oyundan çıkıp girmen gerekmez. Ama iki maçta da denk gelmez.
Yok, iki maçta da üst üste hani hep aynı zamanlara doğru ve hani aynı kişileri gibi.
Yani
Hani mesela bak burada ben 3 arkadaşla iki maçta da 3 arkadaşım ortak ya mesela. Bak OG'ye denen bir arkadaş var mesela.
hı hı.
Bu adam oyundan atılmadı. Bu adama iki kere de ping girdi hani. Sunucuda kaldı, pingle oynadı, öldü ping yüzünden mesela. İki maçta son oynadığım iki maçta da üst üste oldu.
Ya çok değişik bir şey.
Hani ben rank attım. Şu aralar rekabetçi rank kasıyorum. Akşam canlı yayın var gençler. Akşam saat 8'de YouTube kanalımızda ekiple beraber rekabetçi atacağız. Sonrasında sizinle beraber böyle CSGO'da maplere gireceğiz. Birazdan bakacağım hangi maplere girdiğimizi. Tekrardan çok uzatmak istemiyorum videoyu. Siz de bu bug'u yaşadıysanız yorum olarak belirtin. Sebebini biliyorsanız ya da herhangi bir YouTuber'da ya da Reddit'te falan araştırmadım. Eğer paylaşılmışsa benimle paylaşırsanız sevinirim. Ben girmeye korktum açıkçası hani. Son 5 maçımda galibiyet gördüğünüz gibi. Ben bir tane kaybedersem hani bu seri bozulacak. Ben rütbe kasıyorum. O yüzden bugün girmeye korktum. Ben bıraktım iki maç üst üste olunca. Çünkü düşünsene Görkem. Durum 14-14, tamam mı?
Hı. Bir de takımının mola hakkı da yok.
Ha, ya molayı geç. Oyunun ortasındasın. Oyunun ortasında oluyor. Başında değil. Hani round'un ortasında oluyor. 14-14 durum, bir anda takımından 3 kişinin oyunu donuyor. Çıkması gerekiyor. Bot da girmiyor. 3 kişi bir anda ölmüş sayılıyor. Ne oldu?
Çok değişik bir şey ya.
El gitti. Kanser edecek. Bak biz şu son maçta arkadaşlar kolay bir şekilde yeniyorduk ama bu sayede biz bir el kaybettik, bir el eko kaldık. Bu sayede biz 2 round kaybettik. Bu bug yüzünden. 2 round hani zorlanmadığım bir maçta bizim için sıkıntı değil ama sizin zorlanılan bir maçta 2 round bence bayağı büyük bir sıkıntı. Bana göre.
Ya şöyle diyeyim, ben bir şey diyemiyorum çünkü ben hiç yaşamadım böyle bir şey.
İşte ben de o yüzden diyorum, yaşayan arkadaşlar olursa, sebebini bilen arkadaşlar olursa yorum olarak paylaşın ve dediğim gibi bunu sizi bilgilendirmek amacıyla çekiyorum. Böyle bir sorun yaşadığınızda oyunu tamamen kapatın. Sunucudan çıkıp yeniden bağlana basmayın çünkü sunucuyu tekrar bulmuyor. Oyunu tamamen kapatıp tekrar girin, yeniden bağlana basın, tekrar katılabileceksiniz. Kendinize bakın, umarım bilgilendirebilmişimdir. Akşam yayında da sizleri bekliyorum. Kendinize bakın, hoşça kalın, bay bay.